Ben Erdal Parmaksızoğulları. Çok yakında hayatın en yeni kesitleriyle yine karşınızda olacağız. Özlem, hasret sona erecek. Lütfen takipte kalın.
Çok yakında buluşuyoruz. Bekleyin.
Merhaba Gerçek Kesit severler. Ben Çetin Altındal. Çok yakında sizlerleyiz. Geliyoruz. Bekleyin.
Ben Zehra Sözü Güzel. Çok yakında birlikteyiz.
Gerçek kesitçiler, hazır olun. Yakında birlikteyiz.
Merhabalar, ben Filiz Mete Soyluoğlu. Gerçek Kesit'in yeni bölümleriyle hep birlikte olacağız. Bizi seyretmeyi unutmayın.
Çok yakında sizlerle olacağız. Yeni sürprizlerimizi bekleyiniz.
Merhaba, ben Ayca Öztürk. Namı diğer Hacer. Sünepe herif. Yakında gümbür gümbür sizinleyiz. Geliyoruz. Görüşmek üzere.
Merhaba, ben Fatih Yıldızgül. Çok yakında beraberiz. Lütfen bizi takipte kalın. Teşekkür ederim.
Merhaba sevgili Gerçek Kesit izleyicileri. Ben Merve, yakında geliyoruz.
Merhaba, ben Adnan Tunalı. Yakında Gerçek Kesit'le gene birlikteyiz.
Ben Fatma Pazbant. Çok yakında geliyoruz, bekleyin.
Evet, yazıyorum. Çılgın şeyler yazıyorum. Gerçek Kesit çok yakında sizlerle.
Merhaba Gerçek Kesit izleyicileri. Ben Emel İyisöyler. Çok yakında tekrar sizlerle birlikteyiz. Bekleyin.
Çok heyecanlıyız. Çok yakında geliyoruz.
Ben Mustafa Çınar, namı diğer Ultra Kaleci Saçlı Adam. Gerçek Kesit'in yeni bölümleriyle yakında buradayım.
Ben Kerem Dağaltı. Yepyeni Gerçek Kesit bölümleriyle yakında sizlerleyiz.
Merhaba, ben Seval Arın. Yakında buluşuyoruz. Bekleyin.
Sevgili Gerçek Kesitçiler, çok yakında yine birlikteyiz. Takipte kalın.
Sevgili Gerçek Kesit izleyicileri, izlediniz, geliyoruz. Bekleyin bizi.